Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Biz bahçe işlerine başladık. Böyle hortum döşedik. Hortum diyoruz damlama sistemine. Şimdi de bu yan tarafı böyle biçtiriyoruz. Bilal Bey normalde tırpandan biçiyordu da bugün komşumuz ben yaparım demiş, sağ olsun. Geldi. Celil Bey biçiyor şimdi buraları. Sesim de iyi geliyordur inşallah makinenin sesinden. Bilal el arabasını getirip Celil'in dolduğu zaman el arabasına boşaltabilir. El arabasını getirebilirsin diyorum. İçine doldurabilir Celil Bey. Şu an sizi videoya alıyorum. Kanalımda yayınlayacağım Celil Bey'le sizi. <laughs> Çok güzel iş çıkarmışsınız. Mis gibi olmuş bahçemiz. Bahar ne kadar güzel. Bakın arkadaşlar. Her yer tertemiz. Yeşillik. Bu arada ekinlerimiz de çok büyüdüler. Bayağı büyüdüler. Bir karışı geçtiler. Bu sene hiç kayısımız, vişnemiz yok. Biliyorsunuz bu sene çok soğuklar, karlar, buzlar oldu. Soğuk aldı her şey, hiç olmadı. Şu çamımız da durduk yere kurumuş arkadaşlar, bakar mısınız? Onu orada süs bekletiyorum ama kesmeyeceğim. Değişik bir dekor oldu. Ben de şimdi ineceğim aşağıya. Soğan dikeceğim, maydanoz, marul. Damlama sistemini yarın stil yapacağım. Beraber sizlerle yine yaparız. Güzelliğe bakar mısınız? Bu makine çok güzelmiş. Evet. Bu videoda hatıra kalırsınız. Nasıl güzel oldu, mis gibi oldu. Tamam, hem malzeme alırız hem de stil alırız. Akşamüstü de belki yaparız beraber ama köye gidip gübre getirmemiz gerekecek arkadaşlar. Gübremiz var biraz köyde, annemden köyde. Annem vereyim demişti, gidelim onu alıp gelelim de. Aa, bir de böyle şey gibi, patos gibi arkadan çıkartıyormuş. <laughs> Bu makine bayağı güzelmiş. Köye biz de alalım bundan. Bilal senin alışkın olman lazım. Patosu iyi yapmışındır. Biliyordur patosu. <laughs> Oo, çok tozlu. Mis gibi oluyor arkadaşlar. Çok tozuyordu da camı örttüm ben biraz. Bunlar da balkonumda yetiştirdiğim bakın domatesler. İndirip bunları stilleyeceğim. Bunları kışın annem saksıya ekmişti arkadaşlar. Nasıl güzel oldular. Büyüdüler. Ama cinsinin ne olduğunu bilmiyorum. Biberlerim de çıktı. Bakın bunlar da çıksın sonra stilleyeceğim bunları. Bunlar da yeni diktiğim. Şu güzelliğe bakın. İnşallah tuttular diyelim. Çok zor tutuyor arkadaşlar. Çok gönüllü oluyorlar. Bunu da yeni stilledim. Bu da öyle. Bunları şuraya asacağım. Asma aldım. Bunu yani şuralardan asacağım. Böyle balkonumuzda. Arka balkonda kalıyordu arkadaşlar. Orada hiç güzel göremiyoruz. İnşallah bunlar büyür de oraya geçireceğim. Takacağım, izleriz oradan. Bunları da aşağıya indiririz. Şimdi camımın önündekileri göstereyim. Bunları daha rüzgar çok kırar dallarını diye çıkarmadım dışarıya. Bunlar da yeni yeni tutmaya çalışıyorlar. Tutmadılar arkadaşlar. Hep diplerinden çürüyor. Bir fikri olan da varsa söylesin. Dipleri böyle kara kara oluyor. Çürüyor, çıkarıyor. Bakalım, çok umutlu değilim ama bekliyorum bunları da. Bakın buradaki bir minik güzelliklere. Evet. Çok tatlı bir pembe rengi var.
Şimdilik burada. Daha balkona doğru düzgün çıkmadık. Havalar ısınmadığı için. Ha pardon, burada da bahçemden biçtiğim nanem vardı. Onları kuruttum. Birazcık burada güneş alsın istedim. Az bir şey. Bakalım ne kadar kalmış. Bayağı az kaldı. Çok güzel oldu. Harika oldu, mis gibi. Yeşil alan oldu. Çocuklar falan en azından bir halı atarız, orada otururlar. Piknik gibi yaparlar yazın gelince. Çok güzel oldu orası. Olmazsa küçük bir masada belki koyarız. İşçilerim, eh, işçilerimize ayran yaptım.
Yok tıkan ne yaptın? Kapattın.
Atmış lan.
Bakın işçilerimiz diyorum size ha. Komşumuz Celil Bey, Bilal Bey şöyle lokum bisküvi getirdi.
İşçiler, işçiler, şey pahalı yalnız işçiler.
<laughs>
İşçiler şey pahalı, haberim olsun yani.
Masraflı.
Masraflı işçiler yani.
Ne ayrandan lokum bisküvi ne masraflı, ne olacak sanki?
Ondan değil, o yönden değil ya.
Yoruldunuz ya. Çok güzel oldu. Bilal, bu makineden biz de alalım köye. Köye pişmez mi bu?
İçeri niye pişmez?
E bir de alalım işte, niye böyle yoruluyorsun?
Neyse hanım buraya gelin içeri yani.
Mis gibi oldu bakın buralar.
Benim söylemem gerek yok yani.
<clears throat>
Gelin.
Aynen öyle.
Celil'in ellerine sağlık.
Geldiğinde buraya içer, buraya içer de. Köye bilmiyorum, köye varsa gelin bakın iki üç
Çok teşekkür ederiz Celil, Allah razı olsun vallahi. Mis gibi oldu,
Rica ederim.
iki üç iki, ne güzel oldu ne?
tertemiz oldu.
Şimdi
Vallahi sen bilseydin böyle güzel olmazdı. Bu güzel oldu.
tırpanla böyle olmaz ha.
Çocuklar falan da otururlar ne güzel.
He, aynı şekilde oldu ha.
Masa falan ya da kilim ne koyarız.
Piknik de yapabilirsiniz oradan. Şimdi masaya piknik de yap bak ha. Elmas, bir, ma bir masada sen at oraya otur, sandalye at.
Çocuklar otururlar. E, o... İnşallah bakalım atarız.
Ondan sonra herkes gelir, ondan sonra buraya şey yaparlar. Ondan park
Çok güzel olur değil mi? Burayı seviyorlar zaten. Burada oturuyor da şuraya bir şey yapalım diyorum ben.
Şey yapsın. Paletten yap işte.
E benim de aklımda da Celil paletten yapalım diyeyim.
Palet var. Palet.
Ayranımı şuraya koyalım da.
Palet niye yapayım mesela? Palet var.
Keseceksin, oturacaksın sırtına da sırtına güzel bir
İki üç tane paletimiz var da.
Ha, şu ikiye böleceksin la birini. Ha şey, ha, koltuk gibi yap.
Koltuk gibi eski makatlar gibi.
Ha. Paletimiz var şey. Şeyin altı hep palet Bodrum'da. Bizim şey.
Bilal ben dışarıya da koydum iki tane. Buraya yapalım deyin.
Tamam kesek de yapalım. Köye mi gideceğim?
Buradayım ya.
Burada mısın?
Asmalarımız da büyüdü. Sizinkiler de büyütmüş mü Celil? Şey, asmalar falan.
Soğuk almış biraz.
Bu ikinci açışları zaten hep soğuk aldılar.
Şey, sen gittin yollar hep açtım bak. Yollar bisiklet hep açtım bak. Sen iyice açtım bak.
Süper olmuş, eline sağlık.
Gördü iyi olmuş değil mi?
Evet. Hadi elektriğimi sök yenge, ben gidiyorum.
Gidiyor mu?
Eline sağlık.
Şey değil, gel şuradan lokumda. Bak bahane iş.
Hemen hemen şey yapıyorum, çıkarayım Celil.
Yok sağ ol.
Son kararın mı?
Sen de ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Sen kal.
Rica ederim.
Şuradan bir tane lokum sıkıyorum kardeş.
Çok sağ ol.
Yok.
Sevmem mi lokum nasıl?
Yok yok sıcak değil.
Neyse senin yerine ben yerim işte.
Tamam, ben hemen çıkıp fişi çekeyim.
Sen sen fişi çek.
Onları biraz çöpe atalım. Bir biriktir de çöpe götürelim.
Yapar mı?
Evet evet. Çünkü o tozabilir. Bir biriktirelim de burayı bir çöpe atalım. El arabasını getireyim mi ben? Ya da o köşeye yığ, Bilal toptan atayım. Elimize geçen oraya yığalım. Ben şey yapayım. El arabayı getireyim, toptan atarım ben. Sen hep oraya yığalım.
Şuraya mı yiyeyim?
Ha?
Şuraya mı?
Evet, oraya yığalım. Şuralarda ben şu dalların altını falan da yolarım.
Fazla da gelme. Çekme de. Para bitmedi.
Hepsini bir el arabaya doldurup atarım. Sistem de güzel oldu da daha tam ayarlanmadı. Suyunu bıraktık. Delik olup olmayanlara baktık. Hani olmayanlar, kırık olanları. Çiçeklerimizi de açsaydı bu sene geç kaldılar. Çünkü soğuktan hiç olmadı ki. Bir tane bile vişnemiz yok. Çocuklar kopartıp yiyordu. Heh. Hepsini oraya biriktireyim. Ben toplayıp sonra toptan atarım. Bahçede iş uzun.